Hepinize merhaba. Bugün arkadaşlar birlikte bomba bir videola P U B G Mobile Lite'da devam ediyoruz. Eğer siz de P U B G Mobile Lite isterseniz burada bak küçücük bir şey isteyeceğim. Videoyu durdurup o mavi like'a böyle abone böyle tekmeleyin. on like gelirse devamı gelecek arkadaşlar. Yine yanında Kerim var.
Merhaba abi, sabahtan beri uğraşıyorum.
Arkadaşlar size bir şey söyleyeceğiz ama
Saat birde geldim, saat dört abi.
inanır mısınız? üçten beri video çekiyoruz ama yüklememişiz. Salak gibi gittik, üç dörde kadar videoyu sildik. Aptallık arkadaşlar.
Bir saattir yapmaya çalışıyoruz karnım. Abi ya. Bir video kaydı gidiyor, birimiz bir ölüyoruz, diğerimiz
İnşallah bulur. Video tam oturdu oturdu bak. İlk, üçüncü denememizde video oturdu arkadaşlar. Ben sildim videoyu.
Aynen abi. O da İsmail'in kabahati.
Ki bak altmış kişilik bir yere atlama. En de, en dibe bizi götür.
Abi tamam, en sona gidiyoruz.
Kerim bak ben adamı döveceğim, izle. Arkadaşlar adamı döveceğim, bakın izleyin.
Abi kavga çıktı, kavga.
U, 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 u. Direği vuruyorum lan, ne kavgası. O ben seni sevmedim. Orada karım mı var? <laughs>
Abi İsmail yine başladı. Klasik İsmail.
Baş.
Ben seni biraz
Bak o tepeye atacak. Tamam, tam tepede pilot plaza var. Bömbe video bu arkadaşlar, bömbe.
Kahrol düşman. Al sana bol.
Kayıtta mıyız? İyi. Şu arkadaşlar tedbirli olak.
Selam.
Arkadaşlar ben Mobizen kullanıyordum. Mo
Abi değiştir, on dakikadan fazla şey
Mobizen on bir dakika on iki dakikadan sonra bende video yüklemiyordu. Ben de dedim X-Recor'a geçeyim. İlk YouTube'a başlamazdan bunu kullandım. Kerim direkt atlat bizi. on iki kişi atlat.
Ne biraz ama. Tamam abi, gelirse dokuz kişi aynı anda buraya geldi.
Tabi buraya en az üç kişi iner sonrası.
Abi var ya, bu evlerin çatısından güzel olur.
Hey ya bak içlerinde hiçbir şey çıkmıyor. Hep çatı.
Aynen.
Çatıda ben altı x A V M'len A V M'len altı x buldum.
Ben burada A V M bulmuştum abi bir ara drop.
A V M çok bu bulum.
Adama bir çektim.
Burada drop silahlar da çıkıyor ha.
Abi bilmiyorum tabii.
Lan ben nereye indim? Kerim bak orada her şeyi lootlam.
Seni bilerek oraya indirdim abi. Ben burada D P gördüm diye.
Burada bir şey var mı?
Var abi var.
Kerim hiçbir şey bana bırakmadı.
Yelek çanta da buldum. Oh, silahın var mı?
Yok lan ben daha hiçbir şey bulamadım.
Oh, aynı çatıya gelmiyorsun kardeşim benim.
Bak ben bu çatıda çatıda bulurum arkadaşlar.
Abi ben hayvan gibi lootumu çektim giderim. <laughs> Gidiyorum abi, ben gidiyorum.
Tamam. Kerim bekle ya. Takım oyun. Abi adam daha indi.
Abi bak kit de buldum.
Abi, abi ben de buldum. Abi ben kar doksan sekiz buldum. Ne diyor?
Ben doksan sekiz mi buldum ben?
Evet. Abi dur sıkın bir tane de inanmıyorsan.
Lan boş boşuna.
Şimdi ben ona bir, bir dürbün.
Birisi indi değil mi abi?
Hey, ben ona bir de dürbün takayım. Oh, dürbün de bulundu.
Paraşüt.
Mini on dördü ne yapak ya? Mini on dördü atayım.
Abi o da keskin nişancı.
Ben A doksan sekizi bulmuşum. Bir de ağır silah bulayım tam. Onunla bir seviyem, çantam, hiçbir şeyim yok.
Bende iki seviye kask var. Yok lan yok.
Bu bir şey mi? Oo. üç seviye çanta.
Ha buldum, iki seviye kask buldum.
Ben de şu an
Aa Scar da buldum abi. Scar çöp diyenlerim burada.
Valla ben bir şey, ben skara çöp derim.
Abi Scar'la var ya.
Ya ben S K S lan hep keskin nişancı tüfekleri buldum ya.
Se abi S K Mini buldun mu?
Buldum.
Oğlum bana niye gel seslenmedin? Ya.
Mini bıraktı bildiğim.
Nerede abi? Nerede mini? Geliyorum sana doğru.
Gel. Bu üstte. Mini bu üstte at.
Gel birlikte gidelim öyle.
Ya bekle, benim lootum yok ya. Ben biraz
Gel gel bak sana ne yapacağım. Gel yanıma.
geldim.
Boş odaya.
Teşekkür. Teşekkür ederim kardeşim. Adam geldi.
Ayağım var. Seninkini de götüreceğim.
İndir.
Bu benimki.
Kapıyı kapat Ozan. Lan hiçbir yerde normal bir ağırlık çıkmadı gitti ya.
Abi ben bu gel gel ben buraya şimdi Scar bırakacağım.
Ver bari sıkarla iyi oynayayım. Bari.
Ya da abi ben D P bırakacağım. Al bak.
B P nasıl bir silah?
Güzel.
Kerim neredesin?
Abi görmüyor musun beni?
Yok.
Lan buradayım bak.
Ben dümdüz koşuyorum.
Çanta getiriyorum size.
Lan neredesin?
Kerim yere oturak.
Tamam gel, geliyorum benim yanıma. Bak bak buradayım, arkana bak.
Bakayım.
Arkandaki çeksin.
Sana sen getiriyorum Kerem abi. Anne ben sana.
Üf. Tamam ben bana verme verme lazım değil.
Niye?
Ben silahımı buldum. Oğlum ben karı niye bıraktım? Kar doksan sekize.
Al dört x'in var mı?
üç x'im tek var.
Aa, bundan yok mu lan başka?
İki tane üç x'im var.
İki tane, birini bana versene.
Silahlarıma taktım.
Ama birini bana ver lan. Ağır silahta başka dürbünsüz kullan.
Ha.
Benim keskinimde dürbün yok.
Tamam.
Buradan şimdi kaçacağız abi.
Güzel loot yaptık.
Bana ama beş elli altı hayvan gibi lazım.
Aa, aa. Bana bir kafana sıksana, ben öldüm.
Niye?
Kaskım yok.
Orada adam var sanki.
Var ki.
O şeyi buldum abi. Sonra.
Lan ben lobiye niye gittim?
Nereye mi gittin?
Çıkmadım.
Hı. Dedim başlarım böyle video gidecektim.
Şarjım yirmi beş ya.
Hmm.
Ah, ah orada.
Abi tam geliyor.
Lan bu bot lan.
Abi bot olsun.
Sil Oğlum silahı yok. Silah mı tak tabanca lan.
Botlara atlar atlamaz silah veriyorlar.
Bunda silah yok yok. Tek bir elbise var.
O zaman bot değil.
Kerim sür bizi. Lan niye buralara?
Tokyo. Abi ben süper Tokyo yaparım. Abi sizi uçurayım mı?
Kerim insanca oyununu oyna zaten şarjım az.
Arkadaşlar bu boş oda için gelsin. Bakın abi. İnşallah suya uçmayız. Boş oda için. Abi bir dakika olmadı ya. Ben bir daha dediğimde bu sefer olacak abi, bir dakika.
Kerim bomba atıyor.
İsmail için.
Boom.
Atma.
Omuza attım. Adam var.
Bunlar boş oda için. Bakın abi biz boş oda için böyle tırmanırız.
E şimdi o boş adam boş odayı bırak da adam tepede bir tane adam var.
Yuh, araba çıktı lan. Ben dedim çıkmaz, boş oda için çıktı dedim.
Lan in adam gel alan geliyor şimdi.
Senin için dağlara çıkar, kanal açarım.
Lan in in adam gel. Alan geliyor bizi bize şarkı yaptı adam.
Ne bakın şimdi. Boş oda için uçarım. Abi dağda yürüyeceğiz. Abi izleyiciler çıldırıyor herhalde. Sizden diyecekler sizin oynayışınızı.
G G.
Dıt. Abi şuradaki arabaya al. Bak şimdi abi Tokyo Drift.
Ben bir atlasam geberdik.
The best in the <laughs> Salak. Abi uyandırayım mı ben şimdi seni?
Ne uyandır adam geldi.
Oğlum sen salaksın lan, niye atladın ki?
Merak ettim bir şey olur mu?
Hiçin var mı?
Var bir tane tek var.
Bende o kadar yok.
Bunu ben bir keskin nişan. Hadi. Oğlum sen beni bir tane almazsan da ben Toros'u atlardım.
Şu anda tek parmakla abi tek elle araba sürüyorum.
Adam kolay çör tek eliyle oynuyor.
Abi şu an harbiden tek elle araba sürüyorum.
Bomba içindesin ha.
Aa, ölüyor. Abi altıma sıçtım.
Çık gelin bak, gebereceğiz. Ya ben gidiyorum ya.
Arabayı ben nereye çıkardım abi?
Lan bende kask yok, yelek yok. <gasps> Tam önümde patladı.
Abi evlere gir, evlere.
Tamam üç seviye yelek bul, üç seviye kask buldum.
A K var.
Arka bok gibi silah.
Oğlum adamlar dört kişi.
Geliyorum. Abi kendi kendine sıkmaya başladı. Oyun. Oyunum kafayı yedi, adam bana rastlıyor. Bak abi, adam geldiğinde vurma. Abi gel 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 gel. Gel gel gir içeri gir. Canım.
Ben de onu aldım.
Abi öldüm ya.
Aa gel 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 gel.
Orada beklemeseydin ölmemiştim. Abi ya ben sağlık.
Oğlum adamlar dört kişi geldi ya. Ben de öldürdüler.
Sağlık olsun.
Videoyu bitirek. Evet arkadaşlar, bir videonun da, bir videonun da sonuna gelelim.
Like atmayı ve abone olmayı unutmayın.
Kendinize bakın. Görüşürüz. Tamam.